Aklınızdaki kişiye karşısında aklınızdaki kişi sizi böyle görüyor. Yani kupa kralı ya da kupa kraliçesi olarak da düşünebilirsiniz. Yani bu akşamki açılım sevgili canlar, Merkür Retro niyetine yarım kalmışlarla ilgili o niyeti açtım. Sevgili takipçilerim ve bundan sonra takibi alanlar için. Yani eril içinde dişil içinde aklındaki kişi hem bir imparatoriçe durumunda hem bir imparator durumunda. Hem bir kral ve hem bir kraliçe durumunda. Ben artık diyor harekete geçeceğim çünkü ben kendimden, duygularımdan eminim diyor. Güven istiyorum diyor. Sevgili kupa dokuzlusu burada diyor ki güven istiyorum diyor. Karşımdaki kişiden korkuyorum diyor. Çekiniyorum diyor. Kuşku duyuyorum diyor. Artık bu korkudan, çekinmeden, kuşkudan çıkmak istiyorum. Artık inanmak istiyorum. Sadakat duygusunu artık hissetmek istiyorum. Yani sevgili kraliçe krala diyor ki bana yaşattığın korku, kuşku duygusundan, güven eksikliği konusundan beni kurtar diyor. Sadakatini bana göster diyor. Sadakat duygunu hissetmek istiyorum diyor. Çünkü güvenilir bir ilişki arayan bir kupa dokuzlusu var. Veya güven konusunda hüsrana uğramış. Yani bu yaşadığı ilişkide kişi hüsrana uğramış ve artık güveninin sarsıldığını karşı tarafa yani imparator ya da krala dönüp diyor ki bana sadakati ve güveni göster, hissettir. Yani bu her iki eylemde bulun ki ben ruh ikizi ya da ruh eşi olarak senin yanında durabileyim. Çünkü güven konusunda ciddi bir sarsıntı yaşamış. <coughs> Kılıç beşlisi. Pardon. Kılıç yedilisi. Eyleme geçecek karşıdaki kişi sevgili canlar. Harekete geçecek. Yaptığı yanlışın farkında. Yaptığı, sizden sakladığı, maskelediği konuların farkında. Bunları sizin karşınıza geçip bunları patır patır konuşup size anlatacak. Yaptığı yanlışları da size anlatacak. Sizden sakladığı konuları, durumları da size anlatacak. Size net gelecek aklınızdaki bir kişi var. Adım atacak bir kişi var. Yarım kalmış olanlar. İlişkileri yarımda kalmış, askıda kalmış olanlar. Tamamlanma duygusu, yani tamamlanma duygusuyla size gelen bir kılıç yedilisi var burada. Bu bitiş de olabilir. Tamamlanarak